Başka bir elektronik veriyle mantıksal bağlantısı bulunan ve kimlik doğrulama amacıyla kullanılan elektronik veri ifade eder. Bu tanımıdır. Ee, en genel anlatımı da şudur. Elektronik imza, ıslak imza ile aynı geçerliliğe sahip e, bir uygulama. Islak imzanızın elektronik ortamda atılmış hali. Çok basit. Hepimizin cebinde olan flash disk dediğimiz, biz e, token diyoruz. Bir tokenla bilgisayarımızın U S B girişine taktığımız, yine halk arasındaki tabirle bir flash diskle e, önümüzdeki veriyi elektronik olarak imzalamamızı sağlıyor. Kullanımı da şekli de son derece basittir. Bazı vatandaşlarımızda şöyle bir düşünce var. Elektronik imzanın daha vakti var. KEP'in daha vakti var. Sizler için üç tane madde çıkardım özellikle. Beşinci madde elle atılan imza ile aynı hukuki sonuca sonucu doğurmaktadır. Yirmi ikinci madde elle atılan imza ile aynı ispat gücüne haizdir. Ve yirmi üçüncü madde oluşturulan elektronik veriler senet hükmündedir. İmza ile yaptığımız bütün işlemlerin aynısını yapabilme e, imkanı veriyor bize. Ve elektronik ortamda da bizim kimlik doğrulama yapabilmemiz. Yani örnek veriyorum, Rusya'dayız ama elektronik imza ile bir belgeyi imzalayabiliyoruz. Bir siteye girdiğimiz zaman e-imza ile devam et kısmından devam edebiliyoruz. Böylece dünyanın neresinde olursak olalım, notere gitmiş, kimlik doğrulama yaptırmışçasına, örnek veriyorum Serhat Yılmaz, şu kimlik numaralı kişi. Dünyanın neresinde olursa olsun kimlik doğrulamasını yaptırıyor ve işlemini hiç vakit kaybetmeden sürdürebiliyor elektronik imza sayesinde. Vatandaşların elektronik imza ile kullanabilecekleri bir sisteme e, hepsi geçiş yapıyorlar. Başa Mersis projesini yazdık çünkü bugün burada olma sebebimiz aslında. E, şu anki elektronik imza satışlarının da yüzde doksanlık dilimini oluşturuyor. Mersis çok hızlı entegre oldu. E, birazdan bahsedeceğiz kendisinden. Sağlık Bakanlığı'nın TİDÜ projesi var. Sermaye Piyasaları Kurulu'nun yine e-haciz uygulamaları var. Sosyal Güvenlik Kurumu, E-Devlet Kapısı, Sanayi Bakanlığı Garanti Belgesi ve Satış Sonrası Hizmet Yeterlilik Belgesi. Bununla ilgili başvurular. Sanayi Bakanlığı da bu konuda çok titiz. Adalet Bakanlığı, Merkezi Kayıt Kurumu, Gelir İdaresi Başkanlığı, Gümrük Müsteşarlığı, Türk Patent Enstitüsü, Dış Ticaret Müsteşarlığı, Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü, Mali Suçları Araştırma Kurulu, MASAK, TÜBİTAK, TEYDEB, E P D K, Petrol Piyasası Bilgi Sistemi, K İ K EKAP'taki ihale uygulamaları, Maliye Bakanlığı'nın e-fatura uygulaması, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın Çevre İzinleri Projesi sadece bunlardan e, bazıları. Buradan bir örnek vermemiz gerekirse direkt K İ K'ten, e, EKAP'tan bir örnek verebilirim size hemen. Ee, Ankara'dan da biliyorum. Normalde bir e, ihaleye girmek için ki artık en ufak işler bile ihaleye giriliyor. Biliyorsunuz çok basit bir boya ihalesi bile e, tamamıyla K İ K üzerinden, e, EKAP üzerinden tamamlanıyor. E, bir küçük bir firma bile olsa belki yılda on tane, on bir tane ihaleye giriyor. En küçüğü bile olsa ya da girmek için girmek istiyor. Şimdi normalde bir ihale şartnamesi ortalama iki yüz elli T L civarı. Şimdi bu vatandaşın cebinde elektronik imzası olduğu zaman sadece e, ki bizde üç yıllığı e, yüz doksan lira, e, bundan sonraki bütün ihalelere e, ücretsiz girecek. Yani üç yıl boyunca belki yılda on tane ihaleye girecekti. Farkındaysanız ihale başı iki yüz elli liradan kurtulmuş olacak. Yani elektronik imzanın zorunlu hallerinin yanı sıra açıkçası biz çok zorunluluk tarafından bahsetmek istemiyoruz. Bu bizim işimiz değil. Bu devlet görevlilerinin işi. Olabildiğince zorunluluk anlamında dışında da kullanılabilirlik, yani hayatınızı kolaylaştırabilir taraflarından da bakmak istiyoruz. Bu e, ihale uygulamaları da bunlardan sadece bir tanesi. Özel sektörde de birçok kullanım alanı var. Ankara, İstanbul merkezi birçok şirket şu an çalışanlarına da elektronik imza alıyor. E, kendi işlerinde bir program yazılımı yüklüyoruz. E, izin fazla mesai, performans, masraf onay formlarını bu şekilde yapabiliyor. Banka talimatlarını elektronik imzalı olarak gönderebiliyorlar. Bir kooperatifin kararı olabilir, bir ticaret odasının kararı olabilir, bir çatı grubunun, bir derneğin kararı olabilir. Aklınıza gelebilecek her yerde kullanılabilir. İçerik üretiminin her türlü mecralarda ve web sitelerinde yine kullanabiliyoruz. Neler sağlıyor? Her şeyden önce ölçülebilir zaman ve para tasarrufu sağlıyor. Biraz önceki Amerika'daki yönetim kurulu başkanı örneğinde de gösterdiğimiz gibi zaman eşittir para diyebiliriz. Daha etkin ve güvenli bir ortamda bilgi alışverişinin yapılabilmesini sağlıyor. Evet, güvenli bir ortamda bilgi alışverişi yapılabiliyor. Karşınızdaki kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Sonuç itibariyle elektronik imza alabilmek için ve K E P alabilmek için bütün kişisel bilgilerini bir evrak, bir forma girip sisteme tanımlaması gerekiyor.